Efendim Nesli? Tamam. Sahilde buluşsak uyar mı sana? Tamam. Ben üstümü değiştirip bir on beş dakikaya falan orada olurum. Görüşürüz.
Şahin, nereye gidiyorsun la?
İşim var Kadri abi. Geç kaldım.
Nereye gidiyor bu?
Hocam geldim ya, boş ver şimdi sen onu. Büyük mevzu var.
Neymiş o?
Bu Tansel konuşurken duydum bugün.
Ne duydun?
Bu Derviş Aladağlı yok mu?
Ee?
Yok olacak ellam. Vallahi kulaklarımla duydum. Çok feci hastaymış. Herkeslerden de gizliyormuş.
Al giy şunları. Oğlum neredesin sen ya? Patron iki saattir homurdanıyor burada.
İdmandaydım hacı, biraz idare etseydim.
Oğlum idare edecek tarafım mı kaldı artık? Her gün her gün bahane bulamıyorum artık ha.
Hiç boşuna giyinme Şahin.
Abi ben...
Açıklama yapmana gerek yok. İşin rengi belli oldu oğlum. Senin çalışmaya niyetin yok. Gelme bir daha.
Abi yapma, çok ihtiyacım var.
İhtiyacı olan adam işine dört elle sarılır. Kendini de beni de kandırma. Git muhasebe iki günlük hesabını versinler. Bakın işinize.
Tansel alama gitmiş bugün. Onu tehdit etmiş.
Nasıl tehdit etmiş? Beni kaçıran o bir de üste mi çıkıyor?
Büyük oyun kurmuş Nesli. Başım çok pis belada.
Nasıl belada? Kerem ne oluyor?
Hani o gün ateş ettiğim silah var ya.
Evet.
Akif'i öldüren silahmış.
Ne?
Ya her şey oyun anlayacaksın. Senin kaçırılman falan. Sırf silahta benim parmak izim olsun diye. Cinayeti üstüme yıkacak şerefsiz.
Allah kahretsin. Hepsi benim yüzümden. Sen beni kurtarmak için ateş ettin o silahla.
Şşş, saçmalama. Kendini suçlayıp durma. Bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün bilsem her şeyin oyun olduğunu, o Tansel'in amacını anlasam, yine giderim o silahı elime alırım Nesli.
Kerem.
Ben sana bunları sen üzül diye söylemiyorum. Ben sen bunları bil istiyorum. Benim yanımda ol istiyorum Nesli.
Sen benim yanımda olduğunda ben kendimi çok güçlü hissediyorum.
Ben zaten her zaman senin yanındayım. Sen ne dersen de. Bu iş benim yüzümden açıldı senin başına. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Ama biz buluruz be bir yolunu. Değil mi?